Herkese merhaba, ben Luger. Bugün güzel bir gün. Nasıl giriş yapacağımı da bilemedim. Ama başta bir giriş yapmamıştım. Hani bilmiyorum oradan kesit koyar mıyım? Deniz havası iyi geliyor. Deniz havası güzel. Öyle bir sahilde güzel sohbetler, mutlu yüzler, güler yüzler. Bugün güzel. Şimdi yol boyunca konuşmadım. Hemen söyleyeyim. Zaten kameranın kaydı bir yerde bitti. Bataryayı değiştirmedim açıkçası, üşendim. Şimdi yeniden bataryayı falan değiştirdim. Ses cihazı açtım. Kayıt cihazımı açtım. Arkadaşın yanına uğrayacağım. Çünkü daha önce arayıp sorduydum ne alemdesin diye. O da gel dediydi. Bugün güzel başlayıp güzel devam ettiği için daha çok motor süresim geldi. Biraz daha rüzgar alasım geldi. Ondan dolayı bir arkadaşın yanına uğrayacağım. Yani eve gitmek istemedim. Çünkü eve gitsem o nasıl bir duruşta? Eve gitmek istemedim. Çünkü eve gitsem şey yapacağım. Kendi kendime oturacağım, oyun oynayacağım falan. Onun yerine sürmek daha keyifli, daha uzun sürmek isterdim. Ama tabii herkesin işleri var. Herkes ben gibi boş değil. <laughs> O yüzden biraz da tek süreyim. Ama güzel. Şimdi bu kadar güzel şey oldu. İleride bir yerde kaza yaparsam şaşırmayın. Ben de bu şans varken. <laughs> Sinek ufak mide bulandırır falan. Hey.
O kamyoncu abi niye ortada? Dön hadi dön. İyi de ben düz gideceğim. Siz hepiniz dönüyorsunuz ya. Bak ben dedim. Şu mantıklı mı? Yani en sağ şeritten adaya dönüyorlar. Mantıklı mı? Bence değil. Zaten ışığı takan olmamıştır. Abi de çıkmış oradan. Bu da polisim diye yavşak yavşak geçiyor. Pardon, lakayt lakayt. Yavşak deyince mahkemelik oluyoruz. <laughs> Hop çukur. Lakayt lakayt. Yavşak yavşak diye deyince efendim o küfre giriyormuş. Salak deyince de küfre giriyor. Yeni şeyler de öğreniyoruz ya. Öğrenelim işte. Ops. Şuradaki ışığa odaklı gittiğim için <laughs> şunu görmedim. Ne zamanki şeyi gördüm. Bebek arabasını dedim. Ha hop hit. Acemiyim daha, acemiyim ya. Tüm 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 servise gideceğim yakın zamanda. İşte ekipman videosu çekeceğiz. Beyefendinin biri müsait olursa. Ya zaten önce ekipmanları yerleştirmemiz lazım. Yani ekipmanları yerleştirmemiz için de başka bir beyefendinin müsait olması lazım. Ya aslında var ya, kendi işini kendin halledeceksin. Ne oyalanıyorsun ki? Ha tamam. Hadi gideyim diyecektim. Baktım polis geçiyor. <laughs> Tik tak tik tak tik tak. Çok da fazla konuşmak istemiyorum açıkçası ya. Anlatacak çok şey çıkar da. Daha doğrusu anlatacağım çok şey var aslında da. Hani şu Amasya yoluna bekliyorum onları. Şimdi servise gideceğim. Yol uzun. Hani alta müzik eklerim. Müzikle beraber hani anlatırım bir şeyler. Efendime söyleyeyim. O yüzden hani konulara harcamayayım. Sadece şu anda güzel bir günün devamını yaşıyorum.
Mercedes'in diye yol mu vereceğim? Değil. Yapmam. Tork. Normalde açılıp gidecektin sen. Bu torku benim şey yapmam lazım. Düşürmem lazım. Bazen şöyle bir hani fıtıtıt yapasım geliyor. O tork böyle kilitliyor beni böyle. Het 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 het. De onu bugün yapmayacağım. <laughs> Bugün şimdi çok güzel gidiyor. Tadı bozulmasın.
Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave it. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Back and forth, back and forth with the bullshit. No, I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hit it. Oh yeah. Dreams we had don't ever fall away. We can't leave them if we stay the same. And I can't do this for another day. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get Let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Oh yeah, yeah.
Well, it's a feel-good song. It shouldn't take too long to learn the melody. So won't you sing with me? I've got my guitar here. I brought a six-pack of beer. We'll tell a joke or two and shed some feel-good tears. Well, it's a feel-good day. I smell the ocean spray. The sun is peeking through, and I just got paid. I've got some friends coming down from the other side of town. We're gonna barbecue and throw the football around. Well, it's a feel-good song. It shouldn't take too long to learn the melody. So won't you sing with me? I've got my guitar here. I brought a six pack of beer.
Hep toz yaptın beni.
We'll tell a joke or two and shed some feel-good tears.
Vizörün de renkli ya, kapatınca görmüyor.
I think about your smile when I can't hold your hand. It's hard to walk a mile when you're alone in the sand. Overcome by all emotions, I feel good, I shed some feel-good tears. Well, it's a feel-good song. It shouldn't take too long to learn the melody. So won't you sing with me?
Bu akşam kapamayacağım torku.
I've got my guitar here. I brought a six-pack of beer. We'll tell a joke or two and shed some feel-good tears.
Hep tork giriyor devreye.
A combination of all situations, remember it the way I want to.
Hep tork giriyor devreye. Tork.
Mostly I was happy, I shed a feel-good tear when I think of you.
Bir NK 400. Efendim değişik bir makine.
When the week is done, I'm gonna lay out in the sun.
Senin gözler alıştı, benimki daha alışmadı.
I'm gonna take my girl out and we're gonna have fun. I worked for 3 years straight and I haven't had a break.
Vizörü kapatınca karanlıkta kalıyor.
I just got me a raise, 2 weeks vacation paid. Well, it's a feel-good song. It shouldn't take too long to learn the melody. So won't you sing with me? I've got my guitar here. I brought a six-pack of beer. We'll tell a joke or two and shed some feel-good tears. A combination of all situations.
Remember it the way I want to. Mostly I was happy, I shed a feel good tear when I think of you.
Luger.